Herkese merhaba arkadaşlar. Bu tanıtım videosunda yapay zekanın mimarlara birçok yönden kolaylıklar sağladığını ve mimari tasarımın bir dönüşüm süreci yaşattığını anlatacağım. Mimarlar yapay zekayı kullanarak rahatlıkla reender alabiliyorlar. Bunu da Artificial Intelligence in Architecture üzerinden anlatacağım. Öncelikle siteye giriş yapmamız gerekiyor. Bu uygulama kredi sistemiyle çalışıyor ve yapacağımız her bir işlem için kredimiz eksiliyor. Create ile oluşturmaya başlayacağız. Burada gördüğünüz gibi farklı çalışma seçenekleri mevcut. Görseller ile ilgili reender almak için Sketch to Image aracı ile devam ediyorum. Kullanacağımız görseli Upload Image ile yüklüyorum. Burada çalışma modları mevcut. Resmi çok fazla değiştirmeden temel özelliklerine bağlı kalarak tasarım yapmamızı sağlıyor Price. Creative ise kendinden de bir şeyler katarak en yaratıcı tasarım oluşturmaya çalışıyor. Şimdi prompt alanına nasıl bir tasarım istiyorsak bu özellikleri gireceğiz. Mesela biz bu binanın bir suyun kenarında ağaç yer olmasını isteyelim. Şimdi oluştur diyelim. Evet, süreç biraz sürebilir. Evet, çıkan görseli incelediğimizde oldukça gerçekçi bir görsel kalitesi sunuyor diyebiliriz. Özellikle duvar, pencere gibi malzemelerin ayrıştığı alanları çok iyi derecede belirleyip doğru bir şekilde malzeme ataması yapılmış. Çevre kompozisyonu da çok yerinde. Fark ettiyseniz tasarım ile görseldeki binada farklılıklar oluştu. Bunun sebebi az önce belirttiğim gibi çalışma modunun Creative ile olması. Şimdi Price ile yerinde reender alalım ve farka bakalım. Bekliyorum.
Bu süreç biraz zaman alıyor. Evet, gördüğünüz gibi görsel temel çizgilere sadık kalınarak oluştu. Bu yapay zeka aracıyla görsellerimizi canlandırabiliyor, malzeme ve peyzaj seçeneklerini saniyede içinde görüntüleyebiliyoruz. Birçok proje için modelleme sürecini ortadan kaldırarak tasarımınızda nihai kararlar almak adına bu yapay zeka çok işinize yarıyor. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin.